Zamanın Genelkurmay Başkanı Doğan Güreş Paşa'mız. Hı hı. Ya askerimize verecek teçhizatımız yoktu. Gittik Kuzey Irak'tan Peşmerge'den Kaleşnikov aldı diyor. Dolarla verdik parayı dedi. Peşmerge'den Peşmerge'den Kaleşnikov satın aldık dedi Doğan Güreş Paşa. Bakın M K E'nin tarihi şu kadar. Aselsan'ın tarihi bu kadar. TÜBİTAK'ın tarihi bu kadar. Bunların hiçbirisine ben tahfif etmiyorum. Bunların hepsi çok büyük kurumlar ama at sahibine göre kişner. Neredeydi bu kurumlar düne kadar? Bu kurumlar şimdi Erdoğan Erdoğan bir güvenlikçi politika diye eleştirilen bir şeyle, bir devlet iradesiyle, bir siyasal irade üst üste geldi.
Ya.
Zarf ile mazruf tetabuk etti. Erdoğan çıktı dedi ki bu kurumları üretin kardeşim. Üretin çünkü bu Yezidler bize vermiyor dedi. Ve dedi ki kötü komşu adamı ev sahibi yapar. Ve bu kurumlarımız yıllardır atıl duran avcı tüfeği, piyade tüfeği üretemeyen kurumlarımız şimdi dünyanın en kaliteli piyade tüfeklerini üretiyorlar. Şu anda Tayfun diye bir füze yapıyoruz. Yunanistan'da millet affedersiniz cacığına artık sarımsak koyamıyor. Ne olur ne olmaz tansiyonumuz çıkar diye. Saçma sapan şeylerle muhatap olmaya başladık ama bunun mukabilinde.